Arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane short videosu çekmiştim. Bedava BMW dağıtıyorum. Bir de şu BMW'yi satın alacağım. İsterseniz şey yapabiliyorsunuz. Ben geçen bunu sildim. Geri yapmak için bir daha vize varmış. Evet. Dur. Size bu Bugatti'yi hiç HP'sini göstereyim. Bakın. 200 HP yeni güncellemeyi göstereceğim. Bu var. Bu bende var. Ama bunu alamadım. Hiç alamadım. Bu da var. Bunu da alamadım. Dur, kaç liraymış Ferrari? Dur, hoppala. 345 mi? 446 mı? Yok, almam vallahi almam. Zaten Ne? Koyayım. Ya bana ne ya? Bana ne ama? Bana ne? Bakacağım. Yuh. Hileli. Hilesiz. Bunu hiç satma. Yok. What? What the hell? Ama babaanne lütfen. Yok deme.
Barış. Gel hadi fasulye yapmayalım gel.
Vay canına. Ne yapmış? Ha, benim eski aracım böyleydi. Satıyorum hala.